Türkiye'nin P K K operasyonuna, etnik temizlik diyen Netanyahu Gazze'de bunu yapıyor. İsrail, Türkiye'nin Suriye'deki Kürt bölgelerindeki Türk işgalini güçlü bir şekilde kınar ve Türkiye ile vekillerine, Kürtlere dönük etnik temizlik uyarısında bulunur. İsrail, cesur Kürt halkına insanı yardım eli uzatmaya hazırdır. Evet, evet, yanlış okumadınız, Türkiye'ye etnik temizlik uyarısında bulunan bir İsrail Başbakanından söz ediyoruz. Barış Pınarı Harekatı İsrail'i neden rahatsız etmişti? Türkiye, Ekim iki bin on dokuzdaki Barış Pınarı Harekatı'yla, Fırat'ın doğusundaki Tel Abyad ile Rasuleyn arasındaki yüz yirmi üç kilometre uzunluğu ve otuz kilometre derinliği olan alanı P K K, Y P G terör örgütünün elinden kurtarmıştı. O operasyon yapılırken, tabii ki sivil kayıp olmaması adına büyük bir titizlik gösterilmiş ve bunda başarılı da olunmuştu. Hatta hatırlatayım, bir grup Y P G'linin bölgede bulunan bir kiliseyi üs olarak kullandıkları tespit edilmesine rağmen, o alan bir dini yapı olduğu için dokunulmamıştı. Netanyahu'nun Türkiye'ye dönük etnik temizlik suçlamasında bulunmasının anlamı üzerinde biraz daha düşündüğünüzde, Kuzeydoğu Suriye'de A B D güdümlü şekilde oluşturulan P K K, Y P G oluşumunun İsrail için ne kadar önemli olduğuna dair fikirlere de kolayca ulaşabilirsiniz. İsrail'in P K K'yi terör örgütü olarak tanımadığını da, Türkiye'nin Hamas'ı terör örgütü olarak tanıması gerektiğini söyleyenlere hususen hatırlatmış olalım. dört yıl önce Türkiye'yi etnik temizlik yapmakla suçlayan Netanyahu, şu an Gazze'de kelimenin tam anlamıyla etnik temizlik yapıyor. İsrail makamları sivil katliamları meşrulaştırmaya çalışıyor. Önceki günden bir örnek, Gazze'nin kuzey bölgesinden uzaklaşmaları için güya uyarılan Filistinli sivillerin güneye doğru yaptıkları göç yolunda bombalı saldırılar gerçekleşmiş, sadece o saldırıda yetmiş masum Filistinli hayatını kaybetmiş, iki yüzden fazlası da yaralanmıştı. Dün de yaralı Filistinlilerin kaldığı hastane bombalandı. Sistemli ve istemli bir şekilde bir etnik grubu topluca yok etme girişiminin adına deniyor etnik temizlik diye. Zaten, kullandıkları dile bakıldığında, İsrailli makamların, yürütmekte oldukları katliam kampanyasının böyle bir tarifinin olmasından da gocunmadıkları görülüyor. Sivil Filistinlileri topluca katlediyorlar ve daha kötüsü bu yaptıkları normalmiş gibi açıklamalar yapıyorlar. Bu korkunç bir şey. Makul seslerden biri olarak düşünülen Cumhurbaşkanı Herzog bile, Gazze halkını Hamas'a karşı koymadığı için sorumlu tutan ve toplu katliamları olumlayan cümleler sarf etti. Gördüğü her Filistinliyi öldürme hakkını kendinde gören bu anlayış, sadece Gazze'de kendini göstermiyor. İsrail'in işgal altında tuttuğu Batı Şeria'da da İsrail güçlerinin ve Yahudi yerleşimcilerin, işgalcilerin, saldırılarında elli beş Filistinli hayatını kaybederken, altı yüz on dokuz kişi de yaralandı.
İsrail, abluka altında tuttuğu Gazze şeridine yönelik saldırılarını onuncu gününde de sürdürüyor. Haber yedi muhabiri Yavuz Selvi'de bölgedeki son gelişmeleri Filistinli aktivist Musa Hicazi ile konuştu. Hamas'ı DAEŞ'e benzetmeye çalıştılar. Filistinli aktivist Musa Hicazi şunları söyledi, hastanelerin makinelerini çalıştırmak için yakıt lazım. O maddelerin refahtan geçirilmesine izin verildi. Biden çok yaşlı birisidir. Kongresinde çoğu kişi İsrail yanlısıdır. Adam ne konuştuğunu bilmiyor. Dedi ki, Filistinliler girdiklerinde çocukları öldürdüler. Hanımlara tecavüz ettiler. Başlar kestiler, bebekleri öldürdüler. Hamas'ı DAEŞ'e benzetmek istedi. Filistin yanlıları ona, hani resimler, fotoğraflar, videolar nerede? Dediklerin doğru ise göster bize, birkaç saat sonra özür dilediler. Aynı planı Hamas'a uygulamak istiyorlar, bu bize A B D'nin Irak'a karşı savaşa hazırlanmayı anlatıyor. Irak'ta öldürücü bombalar, füzeler vardı, dediler. Böylece Irak'ı yok ettiler. Şimdi aynı planı Hamas hakkında uygulamak istiyorlar. Şimdi, Hamas D E A Ş, diyorlar. Avrupa'da bu propaganda çalışıyor. Geçen cumartesi Kassam Tugayları yerleşim yerlerine girdiklerinde ellerinde nasıl davranmaları gerektiğine dair defterler var, orada H Z Ömer'in vasiyetleri vardır. Ağaç kesmeyeceksin, kadın ve çocuk öldürmeyeceksin. Bazı kadınlar esir alındı. Hamas'ın adamları tarafından değil. Düşünün yirmi yıldan beri Gazze'li kardeşlerimiz bir hapishanededirler. Bomba altındalar. Hiç dünyayı görmediler. Bu sekiz kapı açıldığında hiç emir dinlemeden sivil insanlar ellerine gelirse aldılar. İsrail yıllarca katliam yaptı. Ama İsrail Yahudi Devleti kurulduğundan beri katliamlar yaparak Filistin'in yüzde seksenini aldı. Evlerimizi aldılar. beş yüz otuz sekiz köyden fazlasını yok ettiler. Arkalarında tabii o zaman Avrupa vardı. Bu devlet katliamlar yaparak kuruldu. bin dokuz yüz kırk sekizden beri İsrail hep saldırıyor, öldürüyor, arazilerimizi alıyor, mescitlerimizi yıkıyor. Şimdi diyelim ki biz bir hata yaptık ise bütün İsrail'in tarihini unuttular mı? A B D deyince İsrail'in uydusu bir devletten bahsettiğimizi bilin. Kimse inkar etmesin, başka yöne de çekmesin, beni de Yahudi düşmanlığıyla suçlamasın. İnsan, bizim canımızdır. Yahudi, Arap, Müslüman, Hristiyan ayırmayız. Gönlümüz bir tarafa yatsa dahi, haklı kimse onun yanındayız. Ne yazık ki, Orta Doğu'da canlar gidiyor. Filistinler için de aynı, Yahudiler için de aynı. Ama bir devlet, katliam yaparsa, bunun adı başka olur. İsrail, bir devlet ve devlet olarak katliam yapıyor. Bu katliama İsrail uydusu A B D ve bu uydunun uzantıları Avrupa devletleri kayıtsız şartsız destek veriyor. A B D, öteden beri Türkiye'ye düşmanlık güdüyor. Kuzey Irak'ta Barzaniciler, Talabaniciler, P K K ve uzantıları el üstünde.
Talabaniciler ve Barzaniciler, A B D için, haliyle İsrail için, Araplara karşı bir denge. Araplar İsrail'e homurdansalar hemen bir geyil açtırıyorlar. Irak'a neden savaş açıldı? Hem de iki defa. Halbuki bin dokuz yüz seksenli yıllarda İran'a karşı savaşan Irak'a her türlü desteği vermişlerdi. bin dokuz yüz seksen sekizde, sekiz yıllık İran-Irak Savaşı bitti. Tavır değişti. Saddam, Osmanlı zamanında Basra vilayeti içindeki Kuveyt'i, Basra bizdeyse, Kuveyt de bizde olmalı diyerek işgale kalkışınca A B D, Irak'a komşu diğer Arap ülkelerinin de desteğini alarak birinci Körfez Harekatı'nı başlattı, on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan bir ila yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan bir. Bu harekatta, üzerinde durulması gereken bir husus, Saddam'ın, İsrail'i savaşa sokmak istemesi. Irak'tan füze yolladı. Karşılık bekledi ama A B D'nin telkiniyle İsrail karşılık vermedi. Karşılık verseydi, savaşa dahil olsaydı, A B D ile birlikte Saddam'ın üzerine giden Suriye, Mısır ve Suudi Arabistan liderleri, halklarının korkusuyla aradan çekilmek mecburiyetinde kalacaklardı. Arap ülkelerde liderleri bir tarafa, halkın nezdinde Yahudi deyince, düşman, akla gelir. Arap ülkelerinin hemen hepsinde Yahudilerin Filistin'den sürdüğü pek çok göçmen yaşamaktadır. Bu göçmenlerin içinde vatan aşkı kor gibi yanmakta, bu yangın etrafını da ateşlemektedir. İkinci Körfez Savaşı'nın ardından ortaya çıkan çekiş güç meselesine girmeyelim şimdi. Can sıkıcı. Irak'a, yirmi Mart iki bin üçte, kitle imha silahları üretildiği iddiasıyla ikinci defa girildi. Bu giriş on beş Aralık iki bin on birde resmen bitirildi ama Irak'tan A B D askerleri tamamen çekilmedi. Irak bir devletse, ülkesinde, silahlı gruplara, bu grupları destekleyen yabancı askerlere izin veremez. A B D, Irak'ta, Saddam'dan sonra her an dağılmaya yüz tutacak bir hükümet sistemini, P K K uzantılarının da işine yarayacak şekilde kurdurdu. Kendisi de yine Irak'ta bir tarafa konmuş, olup bitenleri seyrediyor. Biz ikide bir Irak'a giriyoruz, terör yuvaların bomba yağdırıyoruz. Diyelim ki, Irak'a kasteden örgütler Türkiye'de yuvalanmışlar, sınırı geçip Irak güçlerine saldırıyorlar. Mümkün mü? Bizi geçelim, gücü olan, ülke birliğini sağlamış hangi ülke buna izin verir? A B D Irak'ta öyle bir sistem kurmuş ki, bu ülkenin olması, gelişmesi mümkün değil. Gruplar sürekli birbirlerine tavırlı. Şiilerin, etnikçilerin ayrı ayrı orduları bile var, Suriye darmadağın. Belli bölgeler bizim elimizde ve yine A B D, P K K'yı kucağına almış, oradan oraya taşıyor. S İ H A'mızın düşürülmesi, A B D'nin bize, fazla ileri gittiniz. P K K bizim ordumuzun uzantısı. Durun burada, ihtarıdır. A B D, Orta Doğu'da, sadece ve sadece İsrail için var, uçak gemileri göndermesi, İsrail'e karşı diğer Arap ülkelerinin, İran'ın harekete geçmesine karşı gözdağıdır. Bir gözdağı da bize. Bugün S İ H A'nı düşürdük, yarın uçağını düşürürüz. Ayağınızı denk alın. Zaten sizin de gönlünüzde Filistin yatıyor. Gönlünde Filistin yatan herkes düşmanımızdır. Demeye getiriyor.